Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Karavanın şu anda durumu, mobilyaların e, tamamının kesim ve montaj işlemi bitti. Kapaklar bitti, raflarına kadar kestim. Bir tane çekmecemiz var kaşıklık, onu yaptım. Panelleri tavana monte ettim. Dışarıya alüminyum kutu profilden e, arabanın tavanına Dyson'la yapıştırdım. Sonra panelleri de vidaladım ta- şeye, alüminyum kutu profillere, L köşe, köşelerle beraber. Geçici bir süre için e, test amaçlı e, aküleri ve şarj kontrol cihazını, invertörü de devreye almıştım. Işıkları bağlamıştım gece çalışırken. Şimdi bu videoda ben size çok basit bir şekilde güneş enerji sistemini nasıl bağlarsınız, kurarsınız onu göstereceğim. İşin detayına girmeyeceğim çok fazla. Şu anda elimde zaten eksik olan malzemelerim de var. O malzemeler geldikten sonra daha detaylı bir video da yapacağım. Ama şu anda bir paneli yukarı monte ettikten sonra paneller birbirine nasıl paralel bağlanır? Paneller paralel bağlandıktan sonra aşağıya inen kabloyu şarj kontrol cihazında nereye takarız? Şarj kontrol cihazından akülere bağlantı kablosunu nasıl geçiririz? Nasıl bağlarız? Kaç milimetre kare kalınlığında olması lazım? Aküleri birbirine paralel bağladıktan sonra akülerden de invertöre bir kablo çekeceğiz. O kablonun da kaç milimetre kare olduğunu söyleyeceğim, göstereceğim. Nasıl bağlanması gerektiğini göstereceğim. Bu şekilde bir temel bir kurulum yapacağız. En sonda zaten ışıklara ben bir tane fişle beraber bir kablo çektim. Şu anda ışıklarım o şekilde seyyar bir şekilde çalışıyor. Henüz daha elektrik sisteminin kurulumunun sonlamalarını yapmadım. Şimdi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumu yapmaya başlıyoruz. Ee, ben kurulumu aküleri birbirine paralel bağlayarak başlayacağım. Bu bağlantı öncesinde bir kere zaten akü kutup başlarını monte etmemiz lazım. Oradan başlayalım. İki tane doksan beş amperlik A G M akü. Bu akülerimizin önce bir koruyucu kapaklarını çıkaralım. Şimdi kutup başlarının artı yazan kısmını, yani artı yazanını artıya takacağız. İyice sıkmanız lazım. Eksiği de eksiye.
Aynı şekilde ikincisine devam ediyorum. Şimdi kutup başlarıyla işimiz tamam. Şimdi aküleri birbirine paralel bağlamamız lazım. Bu bağlantı için otuz beş milimetre kare kablo kullanacağım ben. Daha incesini, yani daha incesini kullanmamanızı, kullanmamanızı öneririm. Daha incesini kullanmamanızı öneririm size. Ee, şimdi artı ucu artıya, eksi ucu da eksiye bağlıyoruz. İlk önce eksileri bağlamakla başlayalım. Şu kutup başının ucundaki vidayı, ya bilmeyenleriniz vardır belki, ben bunu bile bilmiyordum örneğin. Kutup başının ucundaki vidayı açarak işe başlıyoruz. Şimdi eksiği koydum. Kablo mesafesi kadar bir yaklaştıracağım birbirine. Şu şekilde iki eksi ucu da birbirine koydum. Şimdi bu, bunlardan bir tanesinin ucunu kapatacağım. Diğerinin ucunu şimdilik kapatmayacağım. Bu diğer ucu kapatmıyorum şu anda malzemeleriyle beraber. Şimdi artıyı da artıya bağlıyoruz. Evet, şimdi otuz beş milimetre kablo ile beraber eksi ucu eksiye, artı ucu da artıya bağlamış olduk. Bu aküler şu anda birbirine paralel bağlı. on iki volt güç sağlar dışarıya. İşte doksan beş doksan beş yüz doksan amperde kullanım ömrü verir size. Öyle diyeyim ben. Şimdi burada gördüğünüz gibi buradaki eksi ucu açık bıraktım. Vidasını takmadım. Artı ucu da diğer aküde açık bıraktım. Paralel bağlantıda eksiyi bir aküden, artıyı da bir diğer aküden almamız lazım. Bu şekilde yaptığımız zaman aküler aynı anda boşalacak. İki ucu da aynı aküye bağladığımız zaman ilk önce, yani ilk bağlı olduğu akü, sonra bağlı olmadığı akü boşalmaya başlayacak. Bu da akü ömürlerini kısaltmış olacak. Çünkü her zaman iki aküyü de bitirecek kadar kullanmıyoruz. Çoğu zaman böyle az bir kullanım sağlıyoruz. İniyor akü. Sonra geri doluyor. Bunu iki aküyü birbirine paralel bağlayıp uçları da eksiği bir aküden artıyı bir aküden aldığımız zaman iki akü tek bir akü şeklinde çalışmış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi akü bağlantıları tamamlandığına göre sırada e, şarj kontrol cihazı ve e, invertör için akü bağlantı kablolarını yapmamız lazım. Şu eksi açık olan ucu ve artı açık olan ucu en son kapatacağız.
Kablo ile, yani aküdeki kablo bağlantılarıyla ilgili bir işimiz kalmayacak. Sonrasında invertör ve şarj kontrol cihazı e, montajını yapacağız. Şimdi buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz sizden bir ricam olacak. Lütfen videoyu beğenmeyi atlamayın, unutmayın. Ve beğendiyseniz de önermek istediğiniz arkadaşlarınız varsa önerebilirsiniz de, linki paylaşabilirsiniz de. Ee, büyümemize bir katkınız olmuş olur. Sırada şarj kontrol cihazı kablosunu aküye bağlamak var. Ee, şarj kontrol cihazının kablosu için henüz daha uç gelmedi. Yani şu delikli uçtan gelecek ve kabloyu o şekilde jacklayacağım. Öyle akünün e, somonlu vidasına girecek. Şu anda ben geçici süreyle orayı o şekilde bağlayacağım. Şarj kontrol cihazı için on altı milimetre kare kalınlığında normal akü bağlantı kablosu kullandım. Bu şarj kontrol cihazı için artı ve eksi. İnvertör için ise otuz beş milimetre kare kalınlığında normal gene akü bağlantı kablosu kullandım. İnvertör için otuz beş milimetre kare, şarj kontrol cihazı için on altı milimetre kare. Şimdi ilk önce şarj kontrol cihazının eksi ucunu bağlayalım. Daha doğrusu bağlayalım derken şöyle yapalım. Şarj kontrol cihazının eksi ucunu buraya koyacağım. Şu şekilde. Hatta şunun altına koyacağım. Ondan sonra invertörün eksi ucunu buraya iliştireceğim. Ve bunun üst demirini koyup somonunu sıkacağım. Evet. Bu şekilde eksi bağlantılarımız artık tamam. Yani şu şarj kontrol cihazına gidecek olan eksi uç. Bu da invertöre gidecek olan eksi uç. Bunları şöyle bir kenara koyalım. Birbirine değmesin. Ona dikkat edin. Şimdi artı uçları. Aynı şekilde ilk önce şarj kontrol cihazının artı ucunu şu artının altına iliştireceğim. Şöyle. Şöyle yapsam yetecek sanırım. Ondan sonra da invertörün ucunu şuraya koyacağım. Ve üzerine şu kapağını koyup vidalayacağım.
İyice sıktım. İyice sıktığınızdan emin olun. Artık eksi uçlarım akünün eksi ucundan eksi ucuna bağlı. Artı uçlarında bir diğer akünün artı uçlarına bağlı. Şimdi sırada şarj kontrol cihazını bağlayalım akülere. Panelleri en son bağlayacağız. Panellerde de ilk önce birbirine paralel bağlantı yapacağız. Sonra aşağıya inen kablomuzu şarj kontrol cihazına bağlamış olacağız. Benim şarj kontrol cihazım Mexu'nun otuz amperlik M P P T özelliğinde olan şarj kontrol cihazı. Bu şarj kontrol cihazından panel bağlantısını yapabiliyorsunuz cihaza. Sonra akü çıkışlarını yapabiliyorsunuz. Ve buradan da enerji çıkışı yapabiliyorsunuz ampul olan yerden. Aynı zamanda burada hazır U S B portları da var. Çok da güzel bir ayar menüsü var. Şimdi bu şarj kontrol cihazının fiyatı normal şarj kontrol cihazlarına göre on kata kadar fazla. Ama bu cihazın size kayıpsız olarak panelden gelen elektriği size verdiği için yüzde otuz aslında M P P T olmayan P V M olan şarj kontrol cihazında yüzde otuz kayıpla size gelen enerjiyi burada kayıpsız aldığınız için yüzde otuz kârdasınız. O yüzden kesinlikle M P P T, hele ki karavan gibi bir, e, yürüyen bir evde alanı az olan bir şeyde M P P T olması bence zorunlu. Şimdi şarj kontrol cihazının bağlantısını yapalım. Yine aynı şekilde ilk önce eksi, şöyle yapayım. Şarj kontrol cihazını da böyle koyayım. Bakayım nasıl görünüyor. Gayet güzel. İlk önce eksiği burada akü işareti olan yere oturtuyoruz. Zaten neyi nereye bağlayacağınızın işaretini adamlar koymuşlar cihazın üzerine. Şimdi tabii size göstermek için bu şekilde bir kurulum yapıyorum. Yoksa çok düzenli bir kurulum olacak. Sonra artıyı buraya monte ediyoruz. Ve artıyı buraya dokundurur dokundurmaz cihazın ekranına bilgiler geliyor. Şu anda aküler şarj kontrol cihazına bağlı. Ekranda on üç nokta bir hatta tam şarj kapasitesi gösteriyor burada akü. Şuradan artı eksi yapabiliyorsunuz. İşte güneşten gelen, e, enerji miktarını gösteriyor. Panelleri bağladığımızda o da görünecek. Ve dışarıya çıkış yaparsanız da, e, kaç amper, e, dışarıya çıkış yaptığında bu ekrandan gösteriyor. on iki volt olarak çıkarsanız eğer. Evet, son olarak da akü bağlantılarında son olarak da İnvertörün bağlantısını yapacağız. Arkadaşlar benim aldığım invertör gene Maxsun'un bin watt'a kadar size imkan tanıyan bin watt olan e, ve e, tam sinüs charger, şarj edilebilir bir invertör. Şimdi tam sinüs invertörleri görmüştüm. Modifiye sinüs kullanmamanızı öneririm. Buzdolabını ben iki yüz yirmi volt kullanacağım. Modifiye sinüs motor olan e, aletlerde arıza çıkarabiliyor. Tam sinüste herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ev elektriğiyle birebir aynı işlemi yapıp size öyle elektrik veriyor. Bu with charger ekstra olarak bu cihaz normalden daha büyük. Tam sinüs invertörler şu kadar oluyor. Bunun üçte ikisi kadar. Bu cihazda aynı zamanda şarj etme özelliği var. Aküleri şarj etme özelliği var. Şöyle e, şuraya aynı bilgisayar kablosunda olduğu gibi bir kablosu var ekstra. Dışarıdan gelen iki yüz yirmiyi buraya girdiğiniz zaman cihaz aküleri düzenli bir şekilde sanki güneşten enerji geliyormuş gibi dışarıdan bağladığınız iki yüz yirmi volt ile şarj etmeye devam ediyor. Bu çok güzel bir özellik bence. Şimdi bunun bağlantısını yapalım. Bunun bağlantısı için de ilk önce şu kapaklarını açıyoruz. Sonra aküden çektiğimiz, şimdi bu şarj kontrol cihazına başta dediğim gibi yeniden dikkat çekmek için hatırlatayım. on altı milimetre karelik olan kabloyu şarj kontrol cihazına bağladım aküden. İnvertöre otuz beş milimetre karelik olan kabloyu bağlıyorum. Evet. Sırada artı ucumuz var. Şu artı ucu şuradan mı alsam, şuradan mı alsam? Biraz düzgün görünsün. Evet. Şimdi artı ucumuzu bağlıyoruz. Artı ucu bağlarken bir tık şase yapacak. Normal. Evet, şu anda invertör bağlantımız da tamam. Hatta test etmek için şu an bir cihazı bağlayabiliriz. Şöyle yapalım. Hangisini bağlayalım? Şimdi açacağım. Sesi duyduk. Şu anda iki yüz yirmi var cihazda. Şöyle yapalım. Şu benim elektriğim olmadığı zamanlarda kullandığım, olmadığı dönemlerde kullandığım bir ışıldak. Bunu iki yüz yirmi girişine taktığım zaman Evet, geldi. Size şu an gösteremiyorum ama şu an iki yüz yirmi çalışıyor. iki yüz yirmi bağlantımız var. Şimdi invertörümüzü kapattık. Yukarıya tavana çıkacağız. Tavanda panellerin birbirine paralel bağlantısını ve aşağıya inen kabloya bağlantısını yapıp en son aşağıya inip şarj kontrol cihazına bağlantımızı yapacağız ve sistem kurulmuş olacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Hadi tavana çıkalım. Burada iki paneli ben tavana, benim alüminyum profillerim vardı. Bu profilleri tavana Dyson'ladım. Ondan sonra panelleri de vidaladım. Şu an geçici olarak bu şekilde. Daha sonra da paslanmaz vida alacağım. Buraya farklı bir aparat yapacağım. Daha sağlam bir şekilde monte edeceğim. Şu anda çünkü aşağıda karavanda çalışırken benim enerjiye ihtiyacım var. O yüzden acele bir şekilde bunları böyle monte ettim. Şimdi arkadaşlar şu iki kablo, şu iki kablo birinci panelin artı ve eksi uçları. Artı uç bu erkek uç. Bu eksi uç da dişi uç gördüğünüz gibi. Aynı şekilde panelin ikinci uçları da, ya ikinci panelin uçları da öyle. Artısı erkek, eksisi dişi. Bizim burada kullandığımız bir konnektör var. Bu konnektörün iki tane, bakayım şöyle bir artı ucu var. Şöyle dişi olarak. Sonra buradan bir artı erkek çıkıyor. Ondan sonra iki tane de eksi ucu var. Gördüğünüz gibi bu artı ucular erkek, düzeltiyorum. Eksi ucular iki tane burada dişi. Sonra tek bir tane erkeğe dönüşüyor. Şimdi bağlantımızı yapalım. Şimdi buradaki eksi ucun, yani aslında tip olarak da zaten başka bir şey yapma ihtimaliniz de yok. Bu panelin artı ucunu buradaki konnektörün ek, yani artı ucuna, yani buradaki panelin erkek ucunu konnektördeki artı dişiye takmış oluyoruz. Aynı şekilde ikinci panelin artı erkek ucunu da ilk konnektörümüzün dişi ucuna takmış olacağız. Takacağız. Taktım. Şimdi bu ilk şey tamam. Grup tamam. Ondan sonra buradaki buradaki eksi dişi ucu ikinci konnektördeki artı erkek uca takıyoruz. Ondan sonra ilk ikinci paneldeki
Eksi dişi ucu getirip ikinci konnektördeki şu taktık. Şimdi sırada, şimdi ben panelleri şu anda paralel bağlamış oldum. Gördüğünüz gibi. İki panel birbirine bağlı. Bu da benim aşağıdan yukarıya gelen kırmızı ve siyah, aşağıdan yukarıya gelen altı milimetre kare kalınlığındaki sona, solar e, kablom. Bu solar kabloyu altı milimetreden daha ince almayın. dört milimetre falan almayın arkadaşlar. E, altı milimetre en ince alın. Ondan sonra burada da aynı şekilde birinci konnektördeki dişi kısma benim eksi ucumun erkek ucu şu şekilde giriyor. Zaten başka bir ihtimalde şans da yok. Ona göre ayarlamışlar. Diğer konnektörüme de artı uç bağlanıyor. Şöyle biraz çıt sesini duyacaksınız. Çıt sesini duydum mu su da almıyor içine zaten. Ondan sonra şu panelin altına koyun. Ben tavanı deldim. Tavandan şuradan tavandan aşağıya içeriye verdim. Şimdi aşağıda şarj kontrol cihazına bağlantıyı yapacağız.
Yukarıda paneller birbirine bir paralel bağlı. Ondan sonra solar kablomuz da o konnektöre bağlı. Sırada geriye sadece yukarıdaki panelleri şarj kontrol cihazına bağlamamız kaldı. Şimdi ben bu bağlantıyı yapacağım. İlk önce yeniden eksi ucu bağlıyorum. Artı ucu da bağlayalım ve şarj kontrol cihazımıza panellerden enerji gelsin. Evet. Bağlar bağlamaz zaten enerji şarj kontrol cihazında göründü. Bakalım kaç gösteriyormuş. Panellerden şu anda yedi amper geliyor. sekiz dokuz ampere kadar çıkıyor. Tabii şu an kış ayındayız. Bir de daha yeni bağladım. Yavaş yavaş yükseliyor. Evet, sistem kurulumunun ne kadar basit olduğunu gördünüz. Şu anda sistem tamamen çalışıyor. Aktif durumda. Paneller ne yaptık? Panelleri paralel birbirine bağladık konnektör aracılığıyla. Ondan sonra yukarıdan aşağıya şu gördüğünüz altı milimetre kare kalınlığındaki kablo ile beraber aşağıya indirip şarj kontrol cihazının panel olan gözüne bunları monteledik. Önce eksi, sonra artı. Ondan sonra aküleri birbirine paralel bağlayıp İlk akünün eksisinden şarj kontrol cihazına bir kablo çektik on altı milimetre kare kalınlığında. İkinci akünün artısından gene şarj kontrol cihazının buradaki akü göstergesinin olduğu yere bir artı kablo çektik. Ee, bu da on altı milimetre kare kalınlığında. Ondan sonra akünün gene ilk akünün eksisinden otuz beş milimetre kare kalınlığındaki bu kabloyu invertörün eksisine çektik. İkinci akünün artısından da otuz beş milimetre kare kalınlığındaki bu kabloyu invertörün artısına çektik ve sistem tamamlandı. Arkadaşlar bu kurulumu yapamayacak hiç kimseyi, yani sizin aranızda hiç kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Herkes bu kurulumunu gerekli alet edevatı aldıktan sonra yapabilir. Biliyorum gene siz de zorlanacaksınız. Çünkü ben çok fazla video izledim, çok fazla araştırma yaptım. Malzemeler için çok fazla ürün baktım. Ondan sonrasında halen eksik malzemelerim var. Örnek bu on altı milimetre kare şarj kontrol cihazından aküye giden kablonun ucundaki e, ekipmanların olmaması gibi. Şu anda karavan malzemeleriyle ilgili dünya kadar eksik var. Onlar gelecek. Ama bu kurulum gayet genel bir kurulum oldu. Herkes bir invertör, bir şarj kontrol cihazı, bir akü, bir panelle beraber bağ evine, karavanına veya işte ne bileyim evinde ekstra bir enerji üretmek isteyen birisi bu sistemi kurabilir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone, zaten abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Olmayanlar varsa da aranızda lütfen abone de olun. Arkadaşlarınıza önerin. Yorum yapmayı unutmayın. Hatalı olduğum yerler olabilir, yanlış söylediğim yerler olabilir. Siz de yorum yapın bu konu hakkında. Daha sonrasında karavan elektriğiyle ilgili zaten detaylı bir video da çekeceğim. Onunla ilgili eksik malzemelerim gelecek ve <clears throat> karavan elektriğiyle ilgili de yorum yapmak isteyen, bilgi vermek isteyen olursa yorumlara bekliyorum. O zaman kalın sağlıcakla görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone yap, abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.